Değişecek mi bu defa?
Değişecek. Allah'ın izniyle değişecek ama çok güzel korumalar lazım.
Bu sefer de mümkünse bizimkiler bir sandıkların başında nöbet tutsunlar da çaldırmasınlar bir zahmet yani.
Yani otursunlar. Bir otursunlar.
Yeter artık, biz bıktık artık bu hükümetin.
Sokakta mutlu insan var mı?
Şu rezilliğe bir bakın ya.
Sonra ben mutlu değilim. Mutlu olan var mı?
Abi Kapadokya'ya gidiyorsun. Kapadokya'da uçanlar turist, seyredenler Türk. Bu nasıl iş?
Bu sefer Erdoğan'a oy yok.
Benim ülkemde, benim ülkemin nimetini yiyenler turistler.
Onun harici kim varsa ona. Kim olduğu önemli değil. Kim Erdoğan'ın karşısında rakipse ona. Erdoğan'a oy yok artık. Kusura bakmasın. Benim yeğenim Almanya'da yeni geldi. Burada işte Almanya'da şöyle zor böyle zor. Hepsi yalan. Buna mı inanayım? Başkalarına mı inanayım? Abi diyor hepsi yalan. Almanya'dan her sene buraya tatile geliyor. Neyle geliyor? Almanya kötü. Kötüyse yaşama gel buraya. Burayıysa buraya gel.
Almanya kötü para yapıyor.
Kesinlikle bu partiye oy vermem. Bunun dışında kim olursa.
Ben size şöyle engelli.
Çocuk dahi gelse ona vereceğim. AK Parti'ye oy yok. Kandıramazlar beni. Gözümüz açıldı. Salak değiliz yani. Yok böyle iyi olacak. 20 senedir baştasın, elini tutan var mı ya? Niye yapmadın kardeşim? CHP ona buna suç atıyorsun da sen yönetimdesin. Burada sorumlu bensem başkasına suç atamazsın. Sorumlusu benim. İyi de olsa kötü de olsa sorumlusu benim. İyi mi? Değil.
20 senede değil 15 senede.
İyiyse herkes söylesin, iyi olan söylesin de ben de göreyim mi?
Bir tanesi de 20 senede alınanları geri sattı.
Atatürk 15 senede ülke kurdu. Ülke. Eğitimi yükseltti. Her şeyi yaptı. Bunlar 20 sene...
Eğitim var mı?
Nerede?
Eğitim var mı? Şu an mezun olanlar hepsi cahil cahil geziyor ortalıkta.
Oğlum 2 üniversite mezunu. Oğlum 2 üniversite mezunu tezgahtarlık yapıyor. Neymiş efendim? Babamız askeri personelmiş.
Kusura bakmasın, Allah diyerek hiçbir şey yürünmez.
Gazeteciliği almadılar. Gazeteciliği almadılar.
Herkesin dini imanı burasındadır. Kimse kimsenin dini imanıyla iletişime geçmeye çalışmasın.
Benim Müslümanlığım onlara kalmamış.
O affedersin de gavur dediğiniz insanlar bizim Müslümanlarımızdan daha Müslüman ama.
Evet. Evet.
Biraz da onlar insanlar gözünü açsınlar da biraz da gerçekleri görsünler. Alkış tutmayı bıraksınlar.
Ülkede saygı, sevgi de kalmadı ablacığım.
Hiçbir şey yok.
Herkesin surat 5 karış dolaşıyor ister istemez.
Hiçbir şey yok.
Memnun değiller.
Hiçbir şey yok.
Hayattan memnun değiller. Mutsuzlar.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim abi.
Aynen öyle.
Arkadaşımız engelli. Benim babam %94 engelli. Şu an engellilere tanınan bir hak var değil mi? Yani belli bir seviyenin üstünde engelli olan kişiye devlet diyor ki senin alacağın aracın diyor yarı fiyatını diyor ben veriyorum, ÖTV'sinden düşüyorum diyor. Ama şu an öyle bir şey gelmiş ki en ucuz alacağım araba 400-500 milyar.
Doğru.
Onun yarısını düşse ne olacak? Ben 300 milyarı neyimle ödeyeceğim pardon da. Yani devlet diyor ki engelliye sen gezme kardeşim diyor. O dört duvar arasında tıkan diyor. Hiçbir şey yapma diyor. Ben sana maaş veririm ama diyor emeklin olmayacak. Evde sigortalı çalışan olmayacak. Başka bir ek gelirin, yan gelirin olmayacak. Evin araban olmayacak. Ben sana o zaman maaş veririm. Verdiği maaş da 1700 lira. 1700 lirayla ne yapacaksın?
Ev kirasının yarısı eder abla.
1700 lirayla neyi doyuracaksın? Kimi doyuracaksın?
Yetmiyor.
Kölelik ol diyor. Kölelik yap bana diyor.
Yetmiyor, yetmiyor. Para yetmiyor. Pazara çıkayım bir şey alamıyorum. Onu alacaksın, alamıyorum. Onu.
50 lira olmuş bamya.
Pazara çıktım hiçbir şey alamadan geldim. Şu engelli halimle benim bak çocuğumu okula gönderemiyorum. Üniversiteye gönderemiyorum. Neden? Ben çalışamıyorum. Çalışamıyorum kardeşim.
Verdikleri para da 1700 lira, öyle mi maaş?
Bak çocuğumun okulu bitti bak.
Abi ben sosyal medyada devamlı.
Lise bitti. Ben bu çocuğu nereye göndereceğim? Mesela bunun diyelim ki zengin parası var gönderiyor. Ben ne yapacağım?
Ben ne yapacağım? Bak bak, göreyim bak ben engelliyim. Ne yapabilirim? Çalışamıyorum.
Biz ne yaptık? Kur korumalı
He.
Vatandaşın halini görsünler de belki vicdana gelirler.
sistemle.
He.
Biz kur korumalı sistemle ne yaptık? Zengini daha zengin ettik.
He.
Fakirden aldık, zengine verdik. Benim param Suriyelilere para gidiyor. Sen Suriyeli'ye para keserken benim fikrimi sordun mu? Ben affedersin burada it gibi çalışıyorum.
Ben helal etmeyeyim.
Asgari ücretin altında çalışıyorum. Ama benim aldığım maaştan Suriyeli'ye kesiliyor. Niye kesiliyor abi? Suriyeli'ye keseceğine buradaki Türk olup da yabancı ülkede yaşayana kesilsin.
Kendi insanımız daha bak meydanda.
Ben niye Suriyeli'ye kesiliyor?
Dur.
Sebep neymiş? Savaş varmış. Hadi Suriye'de savaş vardı, onlar geldi. Afganistanlılar niye geldi? Öbürleri niye geldi? Bana ne Suriye'deki savaştan, bana ne abi?
Halk gerçeğin farkında değil mi abla?
Bir zahmet artık gözünüzü açın ya halk olarak ya, lütfen artık yani bir şunu başa getirmeye geçin artık.
Kendi Türk'ümüz aç. Kendi Türk'ümüz. Önce kendi Türkiye'mizi doyursunlar.
Şimdi ne oldu?
Kimi sokakta, kimi dışarıda. Bu adam niye para çalıyor? Niye hırsızlık ediyor? Karnı aç. Ne yapacak? O zaman iş ver, aş ver. Gitmesin bir yere.
Şimdi ne oldu?
En güzeli bu.
Öğrencilerin aldığı bursu geri ödemeli 100 milyar alacaklar.
He. Benim diyeceğim bu kadar. Hadi görüşürüz.
30 milyar öğrenci kredisi alıyor ya.
Evet.
Onu geri ödemeli 100 milyar olarak ödeyecek. Şimdi onu bekletiyorlar. Seçime yakın bir şekilde, yakın bir zamanda onu geri çekecek. Hayır diyecek, tamam 30 milyar yatırdıysan 30 milyar alacağım. Niye? Oy toplamak için. İnsanları geri zekalı.
Kıyak bu olacak yani, kıyak.
İnsanları geri zekalı zannediyor. İnsanlar artık görüyor da bazı kesim şöyle, bazı kesim görmüyor.
Bitti mi abla bu defa? Bitti mi abla bu defa AK Parti ve Erdoğan sence?
Bitti. Lütfen artık bitsin. Ben zaten hiçbir zaman oy vermedim.
Hala kazanabilir diyecek yorumcular var çünkü televizyona çıkıyorlar. Hala kazanabilirler diyorlar AK Parti.
Bizim içimizde böyle mallar olduğu sürece,
Eğer ki gene halkın seçme ve seçilme hakkına sandıklara riayet musallat olurlarsa kazanırlar. Ama
YSK var.
öbür türlü hayatta kazanamayacaklar. Hayatta. Müsaade etmeyeceğiz. Başta ben gideceğim ya sandığa.
%50'nin üstü çıkması imkansız gibi duruyor. Evet, Erdoğan'ın.
İmkansız. İmkansız.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Çıkarmayacağız abi.
Osmanlı'da Osmanlı Devleti'ni geri getirmeye çalışıyor ya bu hükümet. Farz-ı misal. Osmanlı'da ne vardı? Padişahlar gençti. Yanındaki yarenleri orta yaşlardaydı. Çünkü onlar daha bilgiliydi. Onlardan bilgi alıyorlardı. Şimdi bizim hükümetin başındaki, affedersin 70 yaşında, şimdi bir şey söyleyeceğim olmayacak. 70 yaşında yanındakiler genç. Ben o koltuğa oturmak için 70 yaşına mı gelmem lazım?
Koltuğu alan bırakmıyor abla.
Onu da geçtim.
500 yaşına kadar yönetecekler nerede?
Abi KPSS'ye giriyorsun. Ben 40 yaşındayım. Ben liseden mezun oldum 2000 senesinde. Bu hükümet başa geçti. Üniversiteyi bitirdim. Üniversiteyi bitirdim. 12 sene oldu. Hala bu hükümet başta ve benim bütün gençliğim bitti. 3 tane üniversite bitirdim. Aynı zamanda silahlı özel güvenlik sertifikası aldım. Muhasebe sertifikası aldım. Şu an ne yapıyorum? İşsiz işsiz geziyorum.
Benim cebimde açayım size cüzdanımı, taş çatlasın 20 lira var. Ben niye bu kadar bilgiye sahipken niye işsiz geziyorum? Niye bir belediyede ya da bir devlet dairesinde ilkokul, ortaokul mezunu oturuyor? Neden? Ben niye okudum o zaman bu kadar okulu? Niye ben bu okulu okurken kusura bakmasınlar da ben bedavadan okumadım. Bu devlete para ödedim. Oraya gittiğim zaman oranın esnafını kazandırdım, belediyesini kazandırdım, otobüs parası vesairesi hepsini ben cebimden ödedim. Ailem bana gönderdi de ödedim. Ailem nereden oldu? Devlete çalışarak aldı da bana gönderdi. Ailem o aldığı maaştan da devlete vergi ödedi.
Söyleyeyim, okumak için para, para için okumak gerekiyor. Ben şu an
Şimdiki aklım olsa hayatta okul okumazdım. O parayı devlete vereceğime mali müşavire veririm. Adama derim ki ya kardeşim bu işi benim kafama vura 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 bana bu işi öğret.
haklısın. Bak benim şu an üniversitede ikinci yılıma girdim.
Oturdum meslek sahibi olurdum.
Ben geçen yıl kazanamadım. Geçen yıl neden kazanamadım? Okumak için ya üniversite sınavına para veriyorsun. Ben üniversite sınavına para vermek için hani üniversite sınavına ilk gireceğim zaman para mı veriyoruz dedim. Ya ben okumak için para vermek zorunda değilim. Devletin bunu bana karşılaması gerekiyor.
Ve devlet bunu karşılamıyor.
Karşılamıyor. Bugün 115 lira, 115 115 daha nereden baksan yani toplasak 250 lira para yapıyor. Ben neden üniversiteye gitmek için para vereyim?
Bir de bunun kursu var, kitabı var, barınması var.
Ya ben bir test kitabına 120 lira para veriyorum ya. Ben şu an çalışıyorum.
Şimdi devlet diyor ki kitabını diyor ben karşılıyorum diyor devlet.
Ben üniversite falan düşünmüyorum. Ben üniversite falan düşünmüyorum. Kendi ekmeğimi nasıl çıkartırım, nasıl para kazanırım diye düşünüyorum. Şu an
Ya o üniversite kitabını falan geçtim, ben sana en basit bir şey söyleyeyim.
ya
%90'ı Müslüman olan bir ülkede yaşıyoruz değil mi? Ne diyoruz mesela, Hristiyanlar geliyor işte burada kendi dinlerini tanıtmak için ona ne derler?
Misyoner.
Misyonerler İncil falan dağıtıyor değil mi? Niye ben %90'ı Müslüman olan bir ülkede Kur'an-ı Kerim'e gidip kemer altında para verip de alıyorum? Niye? Ben Müslümanım ya. Sen Müslümansın, sen Müslümansın. Ben niye kendi Allah'ın emrettiği kitabı okumak için ben para verip de alıyorum?
adam kendi ülkesindeki Türklere bakmıyor.
Niye misyoner gelip de bana kendi kitabını ücretsiz veriyor?
Gidiyor Afganlara bakıyor, Suriyeli'ye bakıyor.
Ben Afgan beni ilgilendirmiyor.
Ya ben gece 11'de işten çıkıyorum. Gece 11'de işten çıkıyorum. 10 saat çalışıyorum. Normalde asgari ücrete 7 saat çalışırsın. Ben ekmeğimi kazanayım diye sırf üniversiteye gideceğim yıl. Üniversite sınavına girdim. Üniversite sınavını kazanayım diye çalışıyorum.
Şu an sınava mı gireceksiniz?
Yani şu an sınava girdim.
Ne girdiniz?
Açıklanmasını bekliyorum ama bir yandan da çalışıyorum. Doğru düzgün üniversite sınavına çalıştınız mı diyecek olursanız hiçbir şekilde çalışmadım. Hiçbir şekilde çalışmayarak girdim. Neden? Çünkü ben kendi geçimimi kendim sağlamak zorundayım. Ailem zaten, biz evde 5 kişi yaşıyoruz. Ablam, kardeşim, ben. Birisi zaten evlilik arifesinde. Hani yetmiyor. Hiçbir şekilde yetmiyor.
Çok zor. Çok zor bir dönem.
Tamam 5500 oldu.
Mesela bazı ben YouTube'da
Tek kişi geçinebilir ama tek kişinin de geçinebileceğini sanmıyorum.
Size de sorayım son olarak.
Hükümet değişirse muhalefetin ekonomiyi düzelteceğine dair umudunuz var mı?
Ben ne AK Parti'ye ne CHP'ye hiçbir şeye inanmıyorum. Yani bu ülkenin başına Atatürk gibi birisi asla gelmeyecek. Çünkü gerçekten artık ben hiçbir şeye inanmıyorum. Yani ülke de değişmez artık. Bu saatten sonra neyin ne olacağını da bilmiyorum. Yani artık herkes kendisini nasıl geçinirim? Ya küçükken insanlar şey diyordu. Hani büyüyünce ben şunu olacağım. Büyüyünce ben artık o yok. Yani artık herkes nasıl daha iyi para kazanırım? Nasıl geçimimi sağlarım?
Değil mi?
Herkes artık şu an bunun derdinde.
Gelecek kaygısı insanları delirtti. Bakalım neler olacak.
Bayağı.
Her şeyden vergi alıyorsun. Ya ilacın yarısından fazlası zorunlu kullanılması gereken ilaçların çoğu tedavülden kalktı. Ben baş ağrısı ilacını devlet bana yazmıyor, vermiyor. Ben gidiyorum parayla alıyorum ve en ucuzu 20 lira.
En çok kullanılan ilaçlara bakmışlar, onların fiyatlarını arttırmışlar, devletten çıkartmışlar.
Aynen öyle.
Çok ilginç. Yani bir halkın üstüne bu kadar gelinir mi?
Aynen öyle.
Biz de anlamadık.
Ben 4. üniversitemi okuyorum. Bunu böbürlenmek için söylemiyorum. İlk fırsatta Avrupa'ya kaçmanın yollarını arıyorum. Dediniz ya muhalefet bu ülkeyi düzeltebilir mi, ekonomi düzelir mi diye. Bu adamlar başımızdan şu an gitse açtığı yaraları kapatmak en az 30 yıl sürer. Şimdi Müslüman Allah kitap diyerek geldiler başımıza. Eğer bu insanlar Müslümansa, yani özellikle söyleyeyim gerçekten Müslümanlarsa ben peygamberim. Eğer bunlar Müslümansa başka diyecek hiçbir şeyim yok.
Onlar Müslümansa ben Müslüman değilim. Ben Müslüman olmak istemiyorum.
İşte Müslümanlık o değil zaten.
Bu şekilde Müslüman olunuyorsa ben olmak istemiyorum.
O değil. Müslümanlık o değil. Bu adamların yapacağı maksimum kariyer, bu adamların yapacağı maksimum kariyer burada bir çay ocağında çay boşu toplamak, çay dağıtmak bile değil.
Ben ateist olurum daha iyi.
Ama gelmişler bizi yönetiyorlar. Benim adım Caner Dirim. Başıma geleceklerden de farkındayım. Ne olursa olsun ben korkmuyorum. Korkmayın arkadaşlar, konuşun. Konuşmazsanız olmaz. Bizim burada aynı kafada olan insanlarla birlikte konuşmamız hiçbir işe yaramaz. Farklı insan, karşıt görüşteki insanlarla konuşmamız lazım. Önemli olan onları değiştirmek.
Ben sana şöyle bir örnek vereyim.
Buyurun.
Müslümanlıktan dem vuruyorlar ya. Bize her zaman Arap ülkesini gösteriyorlar değil mi? Araplar şöyle, Araplar böyle, Arapları örnek almamızı söylüyorlar değil mi?
Kanada'yı göstersinler. İsveç'i göstersinler.
Mesela biz hac vazifemizi yapmak için nereye gidiyoruz? Kabe'ye gidiyoruz. Kabe nerede? Arap ülkesinde. Madem öyle bu kadar zengin olan Arap ülkesi kendi sınır komşusu olan fakir ülkeye niye yardım etmiyor? Hani Müslümanlıkta şu var ya, komşusu açken tok yatan bizden değildirdi. Niye o zaman sınır komşusu fakir olan ülkeye yardım etmiyor da biz gönderiyoruz sürekli yardım?
Onlar sadece kitaplarda kaldı artık. Öyle bir dünya yok maalesef.
Aynen öyle. O zaman bana kimse Arap ülkesini göstermesin. Suriyeli de benim din kardeşim değil, öbürü de benim din kardeşim değil kardeşim. Bana yardım eden, insana insan sıfatıyla giden insan benim din kardeşimdir. İsteyen Hristiyan olsun, isteyen ateist olsun, hiç önemli değil.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun. Siz de diyorsunuz ilk fırsatta
İyi çalışmalar. Teşekkür ederiz.
Kolay
çıkmak.
Ya bunun yollarını arıyorum ben.
gelsin.
Yollarını arıyorum. Yani çünkü evleneceğim, çoluğum çocuğum olacak. Bu ülkede bir gelecek göremiyorum. Bu adamlar şimdi gitse dediğim gibi 30 yıl sürer. Çünkü muhalefet başa gelse benim adayım Mansur Yavaş inşallah gelir. Ona da muhalefet edecek insanlar olacak. Çünkü bu adamların da oyu maalesef eğitim seviyesinden dolayı azımsanacak kadar küçük değil. Onlara da muhalefet edenler olacak. Ondan sonra hani muhalefet ettikleri için bu yaraları kapatmak bayağı bir uzun süre.
Hiçbir şey olmazsa 15 senede toplarız. Benim kendi görüşüm. Ama muhalefet edecekleri için en az 30 yıla ihtiyacımız var.
15 sene de bir insan ömrü demek kolay değil. 25'te gelsen 40 olur.
Kolay değil, dile kolay. Dile kolay. Aynen öyle.
Senin biraz daha ümidin vardır inşallah. Var mı daha kısa sürede halledebilirim?
Ben vallahi gitmeyeceğim. Ben de gencim. Ben de Almanya'ya gitmek isterim tabii. Ben de ekonominin iyi olmasını isterim ama önce onları göndereceğim. Belki sonra giderim.